Dostlar selamünaleyküm. Kurban Bayramı sonrası boş bir ahırdan size sesleniyorum. iki bin yirmi Kurban Bayramı'nı kazasız belasız Allah'a binlerce şükür atlattıktan sonra iki bin yirmi bir Kurban Bayramı için çalışmalarımızı son sürat başlattık. Bu kapsamda ilk olarak ahırımızın da boşalmasını bir fırsat bilerek ahır tabanımızda oluşan yaraları, bereleri temizlemek için bir ıslah faaliyeti yürüttük. Ee, ahırımızın, kurbanlıklarımızın gübreleri, e, onların yattığı yerden aşağı doğru hafif meyilli bir şekilde akıp bu gübre yoluna boşalıyordu. Bu gübre yolunda da işte zamanla meydana gelen yıpranma, e, gübrenin verdiği asitle betonun erimesi ve farklı işte sebeplerden ötürü asfaltta oluşan o çukurlar olur. Kötü asfaltta, bozuk asfaltta o tarz bozukluklar oluşmuştu. Bu da özellikle idrarın burada kalmasına sebep oluyordu. Çok hoş bir görüntü olmuyordu. Tabii görüntünün ötesinde sağlık sıhhat açısından da bir risk teşkil ediyordu. Biz bunu ıslah için buraya inceden bir beton atma, e, yolunu tercih ettik. Bu kapsamda da işte dünkü faaliyetimiz buydu. Ahırımızın boyu yaklaşık kırk metre. Bu gübre yolu da aşağı yukarı bir metre yirmi santim kadar, e, bir buçuk kadar, belki biraz daha büyüktür. E, buraya ince bir, e, beton attık. İşte elimizden geldiğince meyili aşağı doğru, yani gübre yoluna doğru vermeye çalıştık. E, ne kadar başarılı olduk bunu tabii kurbanlıklarımız buraya geldikten, e, gübrelerini buraya bıraktıktan sonra göreceğiz. E, kullandığımız malzemeler işte tabii ki çimento kullandık. Yaklaşık bir beş torba kadar, yani yüz kilo kadar çimentomuz gitti buraya. E, traktörümüzle dört ton kadar, e, sıfır üç numara ince kum almıştık. Bunun iki tonu kadar kullandık ve su gitti. E, betoniyerimiz var bildiğiniz üzere. Betoniyerle hızlı hızlı karıp yaklaşık üç saatlik, üç buçuk saatlik bir işlemin ardından burayı tamamladık. E, dün tamamladık burayı. Bugün sabah işte kontrol ettiğimizde yavaş yavaş kurumuş olduğunu gördük. E, bir üç dört gün kadar sağlam bir şekilde kurumasını bekleyip üç dört gün sonra kurbanlıklarımızı yavaş yavaş ahırımızın içerisine almaya başlayacağız efendim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Tavsiyeleriniz bizim için önemli. Beğenilerinizi dile getirmeniz bu videoların devamı adına, bizlerin motivasyonu adına önemli. E, şimdilik hoşça kalın efendim. Esen kalın. Allah'a ısmarladık.